Uğur Dündar, Sözcü. Genelev patroniçesi nasıl vergi rekortmeni oldu? Genelev patroniçesi Matild Manukyan, iki bin bir yılında hayatını kaybedince oğlu Kerope Çilingir, göz kamaştıran servetin tek varisi olmuştu. Ancak varis Çilingir çok geçmeden mafya saldırısına uğrayıp dişleri kırılıncaya kadar dövülmüş, o da çareyi yurt dışına kaçmakta bulmuştu. seksen yaşındaki Kerope Çilingir'in geçen hafta Amerika'da vefat etmesi üzerine Manukyan'ın ahlarla dolu servetiyle ilgili kavgalar yeniden haber konusu olmaya başladı. Tüm haberlerde yazılıp söylendiği gibi Manukyan sadece genel ev patroniçesi değil, aynı zamanda bir vergi rekortmeniydi. Sağlığında yasa dışı işlerini sık sık haberleştirmiş bir gazeteci olarak hemen belirtmeliyim ki o, vergiden kaçırdığı kayıt dışı genel ev kazançlarıyla aldığı sayısız taşınmazın kira gelirlerini beyan etmek zorunda kaldığı için vergi rekortmeni olmuş bir mükellefti. Yani bu zorunlu bir rekortmenlikti. Zira kiracılarının büyük çoğunluğu sözleşmelerde ödedikleri kirayı kuruşu kuruşuna göstermek zorunda olan kamu kuruluşlarıydı. O da bu gelirleri mecburen beyan ediyor ve zoraki vergi rekortmeni oluyordu. Örneğin İstanbul'daki Şişli Adliyesi yıllarca Manukyan'a ait görkemli bir binadan adalet dağıtmıştı. Bunların sayısı o kadar çoktu ki kira topladığı kamu kuruluşlarının tümünü alt alta yazmaya kalksam sayfalar almaz. Genel evlerden patroniçenin cebine horhor çeşmesi gibi nakit akıyordu. Hiç unutmam, Soğukoluk'taki bataklığı kuruttuğumuzu bilen bir kişiden gelen bir ihbarda, Karaköy'deki sokak dolusu genel evde küçük yaşta kızların zorla çalıştırıldığı, kadınlara borç senetleri imzalatılarak adeta seks kölesi gibi Anadolu'daki genel evlere satıldıkları, direnenlere işkence yapıldığı, bunların hayatlarının borç ödemekle geçtiği, çoğunun periyodik zührevi hastalık kontrolüne gönderilmediği, Cankurtaran'daki Zührevi Hastalıklar Hastanesi'ne muayene olması gereken kadınlar yerine içine para konulmuş sağlık karnelerinin gittiği, bunlara rüşvetle hastalık kontrolü yapılmıştır damgasının vurulduğu, bunun gibi yasa dışı birçok tezgahın çıkar sağlama yöntemiyle tıkır tıkır çalıştığı öne sürülüyordu. İddialar vahim ötesiydi. Örneğin, fuhuş yaptırılanlar arasında kolu bacağı olmayan bazı bedensel engellilerle ne yaptığının farkında olamayan akıl hastalarının bulunduğu, o evlerde sayısız insanlık suçunun işlendiği öne sürülüyordu.
İlgili emniyet birimleri istihbaratla ihbarı doğrulayınca operasyon düzenlenmişti. Operasyondan önce yüksek duvarlarla çevrili sokağın boşaltılması için megafonla anons yapılır yapılmaz müthiş bir hareketlenme başlamış, hiçbirinin görüntülenmemesine karşın evlerden fırlayıp yüzlerini kapatarak kaçışanlar insan seli halinde yüksek kaldırımdan aşağılara koşuşmuştu. İçerisi o kadar kalabalıktı ki birbirini itip kakarak kaçışanların sonunun gelmesi yaklaşık bir saati bulmuştu. Manukyan'ın varisi olduklarını öne sürenlerin sözünü ettikleri göz kamaştıran serveti okurken bunları hatırladım. O miras öylesine ahlıdır ki tümü hayır işlerinde kullanılsa bile yine de sağlığında yaşattığı acıları unutturmaya yetmez. Uğur Dündar, Sözcü.